Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Kom Şubesi ekiplerince bir şahsın tarihi eser ticareti ve silah ticareti yaptığı tespit etmesinin üzerine operasyon gerçekleştirildi.
Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü il genelinde ruhsatsız silah ticareti ve tarihi eser ticareti yapan şahıslara yönelik çalışmalar gerçekleştirdi. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü yapılan çalışmalar sonucunda tarihi eser olduğu değerlendirilen yirmi dokuz adet sikke, üç adet ruhsatsız silah ve on dört adet fişek ele geçirdi. Konuyla ilgili M G hakkında iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet ve altı bin yüz otuz altı sayılı Kanuna muhalefet suçlarından işlem yapıldı.
Aksaray'da Haydi Timi denetimler sırasında yaralı bir Kızıl Şahin buldu.
Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi tarafından çevre, doğa ve hayvanların korunmasına yönelik Merkez İlçe Hasan Dağı bölgesinde kontrol ve denetim gerçekleştirildi. Denetimler sırasında arazide yaralı halde bir kızıl şahin bulundu. Yaralı kızıl şahin bakımının yapılması için güvenli ellerde Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi tarafından muhafaza altına alınarak tedavi ve bakımlarının yapılması için Aksaray Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne teslim edildi. İl Jandarma Komutanlığı'nca çevre, doğa ve hayvanların korunmasına yönelik çalışmalarımıza aralıksız devam edilecektir denildi.
Ramazan ayına sayılı günler kala Aksaray'da şarküteri işletmecisi Coşkun Demir, sahur sofralarının vazgeçilmesi olan kahvaltılık ürünler hakkında bilgiler verdi.
Merhaba, ismim Coşkun Demir. Aksaray Zeytin Evi'ni işletiyorum.
Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte vatandaşlar sahurda en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Genelde havalar sıcak gittiği için e, sucuktur, pastırmadır bunları tabii ki almıyorlar ama tahin bunlar en çok sattığımız, zeytin, peynir bunlar en çok satılan ürünlerimiz şu anda.
Peki ürünlerin fiyatları hakkında bilgi verir misiniz? Ne kadar?
Fiyatlarımız şu anda piyasa normalinde gidiyor e, ama yükselme ihtimali de var tabii ki.
Fiyatlarımız mesela peynirden örnek verirsek yüz elliden yüz yetmişten başlıyor. üç yüz elliye kadar, dört yüze kadar peynirlerimiz var.
Sizce vatandaşın alım gücü nasıl?
E, vatandaşın alım gücü şu anda biraz e, düşük diyebilirim. E, bir kilo mesela peynir alanlar şu anda yarım kilo, üç yüz gram peynir alabiliyor. E, durumları biraz zor yani, Allah yardımcımız olsun.
Peki vatandaşlar ne sıklıkla peynir almaya geliyorlar size?
Normalde haftada ya da on günde bir peynir alanlar artık ayda bir almaya başladı. İşte on beş günde bir alıyorlar. Yani bütçesine göre kredi kartıyla alışveriş çoğaldı bu ara. E, vatandaşın biraz sıkıntısı var gibi.
Peki bunun nedenini neye bağlıyorsunuz?
Valla artışlar çok oluyor. Aşırı fiyatlar yükseliyor. Ama neden kaynaklandığını bunu biz de bilemiyoruz. Aşırı fiyatlar yükseliyor.
Geçen seneye göre satışlarınızda düşüş yaşadınız mı?
O da işin bir enteresan tarafı, satışlar artıyor. Yani, yani gramaj düşse bile satışlarımız artıyor. Ee, tabii ki yükselir. Fiyatlarımız yükselir. Standart bir ailenin masrafı günlük öğün olarak söyleyeyim beş yüz lirayı falan bulur herhalde.
Zeytin fiyatları şu an ne kadar?
Zeytin fiyatları geçen seneye göre yüzde yüz yüz elli arttı. Çok yükseldi ama şu anda fiyatları durdu. Yani bir artış söz konusu değil. İnşallah da böyle gider.
Güncel olarak peki ne kadar şu an fiyat?
Güncel olarak yüz otuzdan başlıyor. üç yüze kadar zeytin var. Siyah zeytin, yeşil zeytin tabii değişiyor. Peynir dolguları var, badem dolguları var. Ona göre, çeşitlerine göre fiyatlarımız değişiyor.
Balların fiyatı nedir peki?
Ballarda e, tabii ki bildiğiniz gibi bu senenin ürünü daha çıkmadı. Geçen senenin ürünlerini satıyoruz. Fiyatta herhangi bir değişiklik yok. Ama tabii yeni ürün, yeni mahsul sekizinci ayda çıkacağı için fiyatlar ister istemez yükselir.
Vatandaşın bala ve zeytine peki talebi nasıl?
Zeytin ve peynir zaten sofralarda olmazsa olmaz. Onlar olmayınca bir kahvaltı olmuyor zaten. Talep var.
Bal fiyatları nedir?
üç yüz elliden başlıyor. Yani e, kilo olarak söylüyorum tabii ki. üç yüz elliden başlıyor. bin liraya bin beş yüz liraya kadar bal bulabilirsiniz piyasada.
Aksaraylı vatandaşlara TÜİK verilerine göre yıllık kişi başı milli gelirin on üç bin yüz dolar olduğunu ve bu sayıyı nasıl bulduklarını sizler için sorduk. Detaylar haberimizde.
Ben hiçbir ilgim yok kardeşim.
Siz yıllık peki on üç bin yüz dolar kazanabiliyor musunuz?
Hayır.
Bizim öyle bir gelirimiz yok. Çok yani. Doğru olduğunu sanmıyorum.
Peki sizce ne kadar?
Yani o yarısı falandır. altı yedi bin dolar civarında.
Kişiye göre değişiyor tabii haliyle. Şimdi muhalefet olan var, e, hükümetin, iktidarın yanında olan var.
Ben bana soracak olursan e, Türkiye'nin genel durumu eskiden iyi. Ben e, aşağı yukarı kırk yaşındayım. E, doksan sekiz zamanlarında gördüm. on üç bin dolar kazanmıyoruz ama hani e, şimdi çevreye bakıyoruz. İnsanların genel durumu iyi. Hani kötü olan da var illaki tabii canım ama yani genel durumu iyi. İnsanlar alıyor, satıyor, bir şeyler yapıyor. Ben asgari ücretle çalışıyorum. Evim de var, e, arabam da var Allah'a çok şükür. Ha, e, destek de var ayrı bir şey ama bakıyorum şöyle iyi yani. İnsanların genel durumu iyi. Tabii bu herkes için geçerli değil.
Peki sizin kişi başı milli geliriniz ne kadar?
Yani ben ortalama e, yirmi iki yirmi beş bin lira falan alıyorum. Satış yapıyorum. Satış pazarlama işi yapıyorum. Yani kendime göre iyi ama e, kirada olanlar için Allah yardımcısı olsun. Bir şey diyemem. Tabii devletin kötü tarafları da var, iyi tarafları da var. Hani hepsi iyi diyemeyiz. Ama e, eskiye bakaraktan bana göre iyi yani.
on üç bin yüz dolar.
Evet.
Kişi başı.
Evet.
Yok öyle bir şey yok. Yani on üç bin yüz dolar yani, yani o kişi başı mı alıyordu bu genel?
Evet, kişi başı.
Yıllık. Yıllık. Yok öyle bir şey yok şu anda Türkiye'de.
Peki sizce ne kadar?
Şu anda işte asgari ücret belli. on yedi bin lira. Emeklinin maaşı da belli. Her şey ortada yani.
İyi. Güzel.
Peki siz yıllık olarak on üç bin yüz dolar kazanabiliyor musunuz?
Yok nerede ya?
Sizce ne kadar?
Asgari ücretine anca çalışıyoruz. Hepsi bu.
Teşekkür ederiz.
Yeterli mi?
Biz de asgari ücrete çalışıyoruz. Yeterli değil yani. Bu kadar söyleyeceğim. Başka yok yani.
Ben onun onda birini almıyorum. Türkiye'de yaşayan vatandaş olaraktan. Onun için doğru bulmuyorum. Onu olan on yedi bin lira hesapla. on aydan yüz yetmiş bin lira. Onda birine gelmiyor benim. Matematik yetmedi buraya da. TÜİ matematikçi kim bilmiyorum. Bilginiz var mı sizin matematikçinin, TÜİ matematikçisinin?
Yani TÜİK'in açıkladığı rakama göre bu fiyat yaklaşık olarak dört yüz on bin liraya tekabül ediyor.
Doğru değil. Doğru değil.
Yıllık olarak.
Yıllık. Bana gelmiyor abi. yüz yetmiş bin liraya geliyor. Üçte birine geliyor benimki. Demek ki doğru değil. Başka ne demek bekliyor?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben kendim emekliyim de.
Bununki de gelmiyor emekli olduğu için.
Evet.
Bununki daha az.
on iki.
Doğru diye düşünüyorum.
Siz peki yıllık olarak on üç bin yüz dolar kazanıyor musunuz?
Kazanıyorum. Kazanıyorum. Sorun yok yani.
Siz ne dediniz?
Benim bir düşüncem yok, yurt dışında kalıyorum.
Onun fazlasıyla kazanıyorum.
Evet. <laughs> Burayla fazla alakam yok.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Aksaray'da kasap işletmecisi olan Üzeyfe Aydın, iftar sofralarının vazgeçilmezi olan et fiyatları hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Benim ismim Hüzeyfe Aydın. otuz otuz beş senedir bu işi yapıyoruz.
Ramazan ayına sayılı günler kala et fiyatları ne şekilde?
Şu anda pahalı. Vatandaşın alım gücü yok. Ee, verilen bir bütçe belli, asgari ücret belli, emekli maaşı belli ama insanların alım gücü yok.
Sizce bu pahalılığın sebebi nedir peki?
Ee, Türkiye'de hayvan olmadığı için pahalı. Dışarıdan ithal de geçse yine pahalı yani.
Pahalı dediğimiz ürünlerin fiyatları nedir? Ürünlerin fiyatları hakkında bilgi verir misiniz?
Kuzu eti pahalı. Ee, kuzu kemiksiz altı yüz yirmi lira, kuzu kemikli dört yüz seksen lira, dana kemiksiz e, beş yüz yirmi, dört yüz yetmiş, o bantlarda fiyatlarımız o şekilde.
Kıyma ne kadar?
dört yüz yetmiş lira.
Peki bu fiyatlar geçen sene ne kadardı?
Yani e, buna yakınıydı. Biraz aşağıydı tabi.
Vatandaşlar en sık hangisini tercih ediyor et ürünü olarak?
Şu anda vatandaşlar dana etini tercih ediyor, ucuz olduğu için.
Peki geçtiğimiz günlerde üreticiler et fiyatlarının üreticide ucuz, kasaplarda ise pahalı olduğunu söylüyor. Sizce bunun sebebi nedir?
E, kasap da ucuz, üretici de pahalı. Kasap şu anda yani e, para kazanmıyor. Zor durumda, masraflar çok. Para kazanmıyor yani. Köylü parayı kazanıyor ama kazanmıyor diyorlar. Yalan söylüyor. Vallahi bir gördüğüm sürede bir ayda, yirmi günde o aralarda görüyorum. Emekli hele hele hiç alamıyor yani. Zorlanıyor adamlar. Çok yani girip de fiyata bakıp da boş dönenleri de görüyorum ben. Gelebilir yani, bunun e, önünü tutamazlar. Biz de mağdur olduk yani bu zam gele gele yani biz de bir şey yapamıyor. İstemiyor ama vatandaş zannediyor ki bizi zam yapıyor zannediyor. Hiç alakası yok.
Pahalı.
Şu an hangi et ürününü almaya geldiniz?
Şey işte kıyma.
Kıyma.
Vallahi biz de bilmiyoruz ya. Bu neden pahalı olduğunu biz de bilmiyoruz yani. Aksaray'da et bu kadar olursa pahalı bilmiyorum yani.
Peki ne sıklıkla et alabiliyorsunuz?
Efendim?
Ne sıklıkla et alabiliyorsunuz?
Vallahi işte ayda yarım kilo, bir kilo alabiliyoruz yani ayda. Başka yok.
Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı İrfan Çıtak, Aksaray için hayata geçirmeyi planladığı projelerini tek tek paylaşıyor. Aksaray'ın gelecekteki ihtiyaçlarını karşılamayı öngören projelerini halk ile paylaşan Çıtak, çalışan annelere mahalle kreşi projesinin müjdesini verdi.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlere sayılı bir zaman kala seçim çalışmalarını gece gündüz demeden sürdüren Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı İrfan Çıtak, topluma değer katacak projeleri ile vatandaşların takdirini toplamaya devam ediyor.
Yerel seçim çalışmaları kapsamında Başkan adayı Çıtak, mahalle kreşleri projesini Aksaraylılarla paylaştı. Özellikle çalışan annelerin beğenisini toplayan proje konusunda bilgiler veren Çıtak, mahalle kreşleri projesinin çocukların eğitim hayatına önemli adımlar atılırken annelerin de sosyal hayatlarına katkı sunacağını belirtti. Çıtak, projeyle ilgili yaptığı açıklamada çalışan annelerin hayatı mahalle kreşleri ile kolaylaşacak. Şehrin farklı mahallelerine çocukların bilişsel ve psikolojik eğitim süreçlerini bütünüyle karşılayabilecek. Güvenilir ve güncel eğitim olanakları ile kurgulanmış mahalle kreşleri inşa edilecek. Üst düzey donanıma sahip bu kreşler profesyonel bir ekiple ve uygun fiyat politikası ile hizmet verecek. Kreşler çocukların eğitimine katkı sağlamanın ötesinde özellikle çalışan annelerin gündelik hayatını kolaylaştıracak, annelerin gözünün arkada kalmayacağı mahalle kreşleri irfanla olur ifadelerini kullandı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, temel atma töreni ve açılış için Aksaray'a geliyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Hamidiye Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nin temel atma töreni ve Kalanlar Millet Bahçesi'nin açılışı için Aksaray'a geliyor. Program dahilinde bir Mart Cuma günü saat on üç otuzda ilk olarak Hamidiye Kentsel Dönüşüm Alanı'nda temel atma törenine katılacak olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, ardından saat on üç otuzda Kalanlar Millet Bahçesi'nin açılışını gerçekleştirecek. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer temel atma ve açılış töreniyle ilgili yaptığı açıklamada şu görüşlere yer verdi. Şehrimiz için dev projeleri bir bir hayata geçirmeyi sürdürüyoruz. Kentsel dönüşüm alanımızda şu an yoğun bir çalışma var. Aksaray tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm hareketini başlattığımız ve yüzde on yedilik bölümünü tamamladığımız şehrin kalbi konumundaki Hamidiye Mahallesi'ndeki projemiz tamamlandığında Aksaray'a büyük bir katma değer sağlayacak. Şehir merkezinin çehresini değiştirecek, aynı zamanda Aksaray'ımızın merkezinde trafiği de rahatlatmış olacağız. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki'nin teşrifleriyle gerçekleştireceğimiz Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projemizin temel atma töreniyle çalışmalarımız daha da hız kazanacak. Proje süremiz beş yüz gün ama müteahhidimiz inşallah daha kısa sürede bitirecek. Şimdiden şehrimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, seçim çalışmaları kapsamında farklı mahallelerde yaptığı ziyaretler çerçevesinde Aratol Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Hemşerileriyle çay içip sohbet eden Başkan Dinçer, sorun ve önerileri de dinledi.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer seçim çalışmaları kapsamında Aratol Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Yerinde belediyecilik anlayışıyla mahalle mahalle, sokak sokak vatandaşlarımızla bir arada olmaya devam ediyoruz. Aksaraylı hemşerilerimizi dinliyor, yerinde çözümler üreterek rızıklarını kazanmak için çalışıyoruz. Tüm vatandaşlarımızın taleplerini büyük bir titizlikle değerlendiriyoruz. Aksaray Belediyesi olarak hemşerilerimizin hizmetkarıyız. Bu manada sık sık bir araya geldiğimiz hemşerilerimizin her türlü sorunlarına kulak veriyoruz. Yaptığımız bu ziyaretler ile mahallelerin ihtiyaçlarını tespit ederken şehir standartlarının yükseltilmesine yönelik çalışmalarımızı belirliyoruz.
Amacımız marka şehir Aksaray'ımızın sadece bugününe değil, geleceğine de değer katmaktır. Vatandaşlarımızın da desteğiyle hep birlikte geleceğin Aksaray'ını inşa edeceğiz. Mahallemiz yapılan hizmetlerle güzelleşiyor, gelişiyor ve her geçen gün yenileniyor. Aksaray Belediyesi olarak Aksaray'ımıza yakışan hizmetler yapıyoruz. Her gittiğimiz yerde coşku ile karşılanıyoruz. Bir kez daha birlik ve beraberliğimizin gücünü bizlere gösteren, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen kıymetli hemşehrilerime teşekkür ediyorum dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı Pelinsu Yıldırım Demir, Ebu Feyz Elçibey Caddesi'nde gençlerle bir araya gelerek projelerini anlattı. Gençlerin sorunlarını da dinledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı. Hangi bölüm? Beden eğitimi. Kaç yaşındasınız? Dört. Son sınıf. Benim kız kardeşim de dört. Spor. Spor lisesi. Gel bakalım, var bizden destek. Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Görüşürüz.
Kenan yanına geç.
Nasıl keyifler?
Şükür iyiyiz ya.
İyi miyiz?
Çalışıyoruz, evet iyiyiz.
İyi olalım.
Teşekkür ederim.
Ne güzel bir enerji var böyle.
Teşekkür ederim. Sizin enerjiniz aslında bak benden size yansıyor. Aynı olarak görün beni.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Var mı isteğiniz bizden?
Canınızın sağlığı, oyu size söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle, bir tek sizin oyunuz yetmez. Eşler, dostlar, arkadaşlar takviye gerekiyor, olur mu?
Normalde ailecek AK Partiliydik. Son anda tek ben C H P'li olarak hepsini C H P'ye döndürdüm, merak etmeyin.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yıldırım Demir, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı. Nasılsınız? Koşturuyoruz. Malum bizim için yoğun bir süreç.
Rahat değilsen tutmak zorunda değilsin.
Bugün de böyle yaşıtlarımızın daha çok olduğu yerlerde bir çalışma yapalım dedik. Nasıl, keyifleri iyi mi?
Çok şükür uğraşıyoruz. Sizi sormalı.
Yani bizim de güzel, güzel gidiyor.
İnşallah bu seçimde değişir.
İnşallah var mı otuz bir Mart'ta bir kararınız?
Yani şu an için daha karar veremedim ama <laughs> bakalım.
Karar veremediyseniz ben sözü alayım.
İnşallah.
Sözü almadan gitmeyeceğim.
Yani söz.
<laughs> Yani eğer aklınızda varsa bir soru cevaplayabiliriz. Yoksa
Yani e, vaatleriniz nedir?
şöyle, o kadar aslında çok yapılması gereken iş var ki ben otuz bir yaşındayım. Harita yüksek mühendisiyim. Şimdi belediyenin yapması gereken bir temel hizmetler vardır. Şehircilik anlamında. İşte yol yapar, park yapar, içilebilir su akmasını sağlar gibi. Bir yandan da belediye gençler için sosyal, kültürel, sporsal, sanatsal etkinlikler, faaliyetler yaratır. Ortamlar, fırsatlar sunar. Bir yandan da sosyal belediyecilik, halkçı belediyecilik dediğim işte bu ekonomik krizde, bu ekonomik darboğazda nasıl vatandaşıma yardımcı olabilirim diye düşünüp işte öğrencilere belki Kantin desteği sağlayabilir, kırtasiye desteği sağlayabilir, ihtiyaç sahibi ailelere destek sağlayabilir gibi böyle üç temel ayağı biz belediyecilik anlayışına oturtuyoruz. Evet, bugün e, genç bir aday olarak e, daha çok akranlarımızın bulunduğu Kafeler Caddesi'ndeydik. E, bu şehirle ilgili benim e, umut ettiğim, hayal ettiğim, gerçekleştirmek istediğim, e, sıkıntı gördüğüm, eksik bulduğum konularda gördüm ki bu şehrin gençleri aynı konulara sahip çıkıyor. Dolayısıyla e, genç arkadaşlarımız bana sahip çıktıklarını gösterdiler. Öncelikle çok e, memnuniyetle ayrılacağımız bir çalışma programını e, sona çalışma programını e, bitirdik. Bugün genç arkadaşlarımızdan çok sıklıkla şunu duyduk. Bir kere e, gençlerimiz Aksaray'da tek bir caddeye hapsolmak istemiyorlar. Genç arkadaşlarımız Aksaray'da sosyal, kültürel, sanatsal, spor faaliyetlerinin yapılabileceği etkinlikler ve yaşam alanları istiyorlar. Gençlerimiz akşamdan akşama bir bardak çay içerek sosyalleştiklerinin zannedilmesi, yöneticiler ve idareciler tarafından bu işe böyle bakılmasından oldukça şikayetçiler. Ama tabii bir kuşak değişiminin e, belki de bir temsilcisi olarak bu sorunları bilen, bu sorunları yaşayan, bu şehirde bu sorunlara maruz kalmış bir genç kardeşleri olarak e, benim en büyük gençlerimize sözüm, vaadim, Aksaray gençlerine hizmet eden, gençlerini düşünen, bir genç kimliği kazanan, belki bir öğrenci genç kimliği olacak festivallerin, konserlerin, e, kamp alanlarının, gençlerin etkinliklerde bulunabilecekleri sanat, sanat sokaklarının olduğu, atölyelerin olduğu bir şehir haline gelecek. Bunu biz getireceğiz. Örneğin e, hep söylüyorum, hani diyoruz ya hep Aksaray'ı tanıtamıyoruz, Aksaray tanınmıyor. Belki Aksaray'da uluslararası, dünyaca ünlü olabilecek öyle bir yetenekte belki bir ressam yetiştireceğiz. Ama o çocuğumuzun farkında değiliz, o gencimizin farkında değiliz. Belki e, dünyaca ünlü bir sporcu yetiştireceğiz ama ne o kendisinin farkında ne bu şehir onun farkında. İşte bir şehrin gencine, çocuğuna ne kadar yatırım yaparsanız o gençten ve o çocuktan ileride o kadar verim alırsınız. Biz bir kere kesinlikle genç bir aday olarak gençlerimizin her daim yanında olacağız. Bu tür eksiklikleri hızlıca gidereceğiz. Projelerimizin arasında gençlerimize yönelik bizim e, çok şey var, çok iş var. Çok genç bir ekibimiz var. Hepimiz hevesli, istekli, enerji içerisinde heyecanla bir Nisan sabahını bekliyoruz. bir Nisan sabahında hemşehrilerimiz takdir ederse, genç arkadaşlarımız destek verirse bu şehirde bambaşka şeyler konuşmaya başlayacağız. Ben her zaman söylüyorum, Eskişehir bizim için bir örnektir. Yılmaz Hocam bir örnektir. Bir şehir nasıl geliştirilir, nasıl dönüştürülür, bir şehir nasıl bir yıldız haline getirilir? Bunun örneğini biz Eskişehir'de gördük. Yılmaz Hocam'la bu konuda konuşuyoruz. Onun deneyimlerinden, tecrübelerinden, bilgi ve birikiminden faydalanıyoruz.
Aksaray gençlerin şehri olacak. Çok iddialıyız bu konuda.
Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri hırsızlık suçundan aranan bir şüpheliyi operasyonla yakaladı.
Aksaray genelinde huzur ve güven ortamının sağlanması için gece gündüz demeden çalışmalarını yürüten Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri aranan şahıslara geçit vermiyor. Asayiş ekipleri aranan firari şahısların yakalanmasına yönelik gerçekleştirdiği çalışmalarda hırsızlık ve konut dokunulmazlığını ihlal etme suçlarından otuz yıl beş ay hapis cezası bulunan İ K'yi operasyonla yakaladı. Gözaltına alınan firari şüpheli Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildiği adli mahkemede tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri suç ve suçluya karşı mücadelesinin kararlılıkla devam edeceği bilgisini verdi.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.